İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Gönüller takımını tebrik ediyoruz. Aslında iki takımı da tebrik edelim çünkü kıran kırana geçen bir mücadele vardı. Maalesef ünlüler oyunu kaybettiler ve Mert tekrar kendini potada buldu. Tebrik etmemiz gereken isimler Nagihan üçte üç, Bora ikide iki, Perviz üçte üç, Ogeday üçte üç, Hikmet ikide iki, Sude dörtte dört. Gerçekten iki takımdan da tebrik etmemiz gereken birçok yarışmacı var. Eleştireceklerimiz de vardır mutlaka. Özellikle Sema Aydemir'e, Nagihan Karadere'ye buradan geçmiş olsun dileyelim. Ee, Allah nazarlardan korusun. Yani sıkıntılı bazı olaylarla atlattılar. Çok ciddi bir şeyleri yok gibi gözüküyor. Ee, hani belli bir süre oynayamayacaklar. Ayşe Yüksel'e yine buradan geçmiş olsun dileyelim. Onun da ciddi bir rahatsızlığı vardı efendim. Ve hemen oyuna dönmek istiyorum. Sayın Murat Özarı, oyunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi gönülleri tebrik ediyoruz.
Evet.
Gönüllüler bu akşam yine zafer elde ettiler. Ve zafer elde ederken de bu zaferin baş kahramanları vardı. Best of'ta kimler ön plana çıktı? Seda, Sude ve Ogeday. Hı hı. Bu üçlü Best of'ta inanılmaz bir başarı göstererek takımlarını zafere taşıyan isimler oldu. Yani baş aktörler oldu. Tabii ki diğerleri de yok muydu? Vardı ama baş aktörler bunları gösterebiliriz. Şimdi şöyle tabii ki baktığın zaman, tek tek baktığın zaman mesela kadınlarda finali Seda yaptı. Kadınlarda gönüller kazandı ve finali Seda yaptı. Daha sonra yine aynı Seda Best of'ta da kazanarak, yani hem finali yaptı kadınlarda kazanılmasında hem de Best of'ta takımına katkı sağladı. Ve Seda, Sude ve Ogeday arasında bence ön plana çıkan Seda'ydı. Sonra baktığım zaman şöyle bir enteresan bir şey var. Şimdi bakıyorum. Ogeday üçte üç yapmış. Hikmet ikide iki yapmış. Seda dörtte üç yapmış. Ayşe üçte ikide yapmış. Sude dörtte dört yapmış. En başarılı kim? Sude. dörtte dört yapmış. Ve tabii ki şeyi de zaten Murat Ceylan da Sude'ye verdi.
Verdi.
Değil mi? Dokunulmazlık sembolünü Sude'ye verdi. Sude çok ön plana çıktı. Yalnız bir şey dikkatimi çekiyor benim. Şimdi hani bu zafere taşıyanlar şunlar kimler? Zafere taşıyanlar bir grup deniyor ya. Hani diyorlar ya bir grup var, bir de mağdurlar var. Şunlar oynuyor, şunlar oynamıyor. Hep bu konuları konuşuyoruz ya. Şimdi baktığın zaman bu grup denenler bu gece yine takımını zafere taşıyanlar oldu. Neden dersen görünen köy kılavuz istemez derler. Bunların başında Seda var, Sude var, Ogeday var. Oradan işte Hikmet var, oradan şu var, bu var. Şimdi peki hani o mağdur olanlar kim bu takım içerisinde, bu gönüller içerisinde? Kendilerini dışarı çıkanlar kimler? Ee, Yasin var, Gökhan var değil mi? Bakıyoruz Gökhan ikide sıfır, Yasin ikide sıfır.
Şimdi hani şans verilmiyor deniyor ya. Şans, şans gelmiş ikisine de. İkişer tane Gökhan oynamış, ikişer tane Yasin oynamış ve bu şanslarını değerlendirememişler. Hani şöyle de bir şey var. Hani onlar oynamıyor, onları oynatmıyorlar falan diyorlar ama işte bu akşam mesela takım kazanırken onlara da şans gelmiş ama şanslarını iyi kullanamamışlar. Halbuki onlar da takımsal duruma gelseler, onlar da arkadaşlarına iyi bir diyaloglara girseler belki onların da başarıları ön plana çıkacak. Onlar da takımla beraber bir başarı halkasının içerisine girecekler. Bu yüzden de ben gönüllerde bir birleşmeye giderlerse gönüller açısından, özellikle Gökhan ve Yasin açısından iyi olacağını düşünüyorum.
Hanzade.
Ha, bir dakika, çok özür dilerim. Bir tane şey var, o çok önemli. Gecenin olayını unuttum. Onu da söyleyeyim, ondan sonra benden sözü al. Gecenin olayı da şu. Murat Ceylan bizi bilgilendirdi. Belki de Türkiye'de Survivor'ı seyreden hiç kimsenin dikkatini çekmeyen inanılmaz bir şey olmuş. Murat Ceylan bu akşam söyledi. Hikmet Tuğsuz.
Evet.
Değil mi? Toros Kaplanı son on yedi müsabakanın on yedisini de kazanmış.
on yedi.
Yani inanılmaz bir performans.
Performans lideri zaten.
Belki de Survivor tarihinde üst üste on yedi maçı kazanan başka bir yarışmacı olacağını düşünmüyorum. Varsa da ben yanılıyorum ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz olacağını düşünmüyorum. Bir adam on yedi maçtır hiç yenilmiyorsa bu adam çok önemli bir adamdır. Ve bu adamın Sezar'ın hakkını Sezar her zaman söylediği gibi Hikmet Tuğsuz'un hakkını herkes versin kardeşim.
Buyurun.
Bugün son dönemlerde izlediğimizin tam tersi bir e, senaryo izledik. Ünlülerde, kadınlarda gönül, e, ünlülerde erkekler gö- Ay konuşamayacağım.
Senin bile ağzın alışmamış ya. O kadar haklısın ki.
Evet, çok haklıyım.
Yani hiç alışmadığın bir şey söylemeye çalışıyorsun. Çok haklısın.
Söylüyorum, hazır mısınız? Kadınlarda gönüllüler kazandı, erkeklerde ünlüler kazandı.
Bravo. Bravo. Bravo.
Bunlar olur.
Hayır, bunu sana unutturan takımlara yazıklar olsun diye.
Evet, çünkü son zamanlarda bunu telaffuz etmeye alışmamıştık. Şöyle ben burada biraz e, Berkan'ın yokluğunu ve Sema'nın yokluğunu takımlar hissetti diye yorumladım. Olmaya da bilir ama Sema yoktu ünlü kadınlarında. Gönüllü erkeklerinde de Berkan yoktu. Evet, gönüllüler Best of'a çıkıp oyunu aldılar ama bence iki iyi yarışmacı Sema ve Berkan'ın yokluğu bu akşam takımlarda hissedildi. Onun dışında e, oyunla alakalı...
Nagihan'ın da yokluğu belki bir yerden sonra. Best of'a çıkacaktı.
Evet, aynen.
Nagihan üçte üç yaptı ama.
Ya yaptı. Ondan sonra sakatlandı ya.
Ha. Evet evet ama helal olsun üçte üç yaptı.
Yani sakatlıklar biraz e, ünlü kadınlarını vurdu bence ve e, Suudi'yi tebrik ediyorum dörtte dört yaptığı için.
Evet.
Seçmelerle ilgili konuyu herhalde daha sonra geleceğiz. Çünkü orada bazı detaylar var yorumlamak istediğim.
Seçmelerle ilgili mi? Bence
Evet, yani geri planda kalan yarışmacıların aslında şans verilseydi geri planda kalmayabilirlerdi durumları var. Bu konu kesinlikle Yasin ve Gökhan özelinde değil. Onu ben, benim o konudaki düşüncem de ayrı. Murat abiye katılıyorum. Yasin ve Gökhan özelinde şans verilmiyor diyemeyiz ama Ee, mesela yani öyle bir başladı ki oyun, ünlüler şöyle kendi aralarında konuşuyorlar. İlk seçen Evrim Berna Ayşe'yi seçsin. Yani gönüllerde yapılan güçsüz yarışmacı algısı ünlülere de yansıyor ve sonra bir Ayşe izliyoruz, hemen Sema ile oyuna başlıyor. Sonrasında görüyorlar ki Gizem çok iyi atış yaptı ilk başlar. Yani Gizem'in bazı oyunları çok iyiydi, bazılarında tutturamadı. Ama hemen iyi atış yapan Gizem'le tekrar Ayşe'yi eşleşirken görüyoruz. Bunlar bence kimsenin gözünden kaçmıyordur diye düşünüyorum. Ee, ön plana çıkan bir yarışmacı varsa da Sude'dir diyorum. Gönüllü kadınların da dörtte dört yaptığı için de onu tebrik ediyorum. Onun dışında bir eleştirim de e, gönüllü best of'una olur. Eleştiri derken yani tabii ki de yendikleri için tebrik ediyorum ama hani bazen evet arada kalma olabilir, e, kararsızlık olabilir ama bugün bence kararsız kalınacak bir durum yoktu. Hikmet'in oyuna çıkmaması hiç mantıklı gelmedi bana. Çünkü yani ikisi de oyun kazanamamış olduğunda ya da ikisi de eşit sayıda oyun kazanmış olduğunda oylayın vesaire ama hani üçte sıfır yapan bir Anıl ve ikide iki yapan bir Hikmet oldu gün sonunda. Burada bence ufak bir adaletsizlik oldu.
Buyur.
Evet, enteresan bir akşam. Kazanan her zaman haklı mıdır?
Haklı.
Haklı.
Her zaman haklıdır, öyle mi? Bence değildir. Bu akşam gönüller kazandı ama bazı seçimlerde haklı değillerdi. Zaten birini Hanzade söyledi. Eleştireceğim. Ama tabii ki tebrik ediyorum. Gönüllü takımını tebrik ediyorum. Her bir ferti. Sonuçta bu oyunu öyle ya da böyle kazandılar. Gönüllü kadınları uzun zaman sonra ilk defa oyun kazandı ama o oyunu nasıl kazandılar? Sema sakatlandı. Ona rağmen yedi beş öndeydiler. yedi altılık oyunda Nagihan sakatlandı. Sanki böyle bir ilahi el yardım etti. Yani gönüllü kadınların bu kadar geride kalmaması lazım. Günler sonra bir oyun kazandı ama oyun içeriğine bir bakıyorsun. sekiz yedi kıl payı, iki tane çok önemli oyuncu arada sakatlanmış. İkisine de çok geçmiş olsun diliyorum. Ee, aynı zamanda Ayşe'ye de geçmiş olsun diliyorum. O da hastaymış. Ee, dolayısıyla tebrik ediyorum gönüllü kadınlarını ama çok zor kazandılar. Yani şöyle çıkıp bir oyunu da onlar gibi kazanmalarını isterim. Kimse sakatlanmadan çıksınlar. O güçteler, o şeydeler ama doğru seçimleri doğru yerlerde yapamıyorlar gibi geliyor bana. Ee, ünlülerde Best of'a çıkan dörtlüyü çok beğendim. Bir baktım şöyle Best of'a kimler çıkacak? Perviz, Bora, Gizem, Elif. Aa dedim, farklı bir isimler.
Alternatiflerle doluydu.
Yani, yani ben de mutlu oldum açıkçası.
Yani kötü de değil. Perviz gitti oyununu aldı. Belki Bora da oyununu alacaktı ama işte sakatlığından dolayı Batuhan geldi. Yani
Perviz'i de ayrıca burada bir tebrik edelim. Perviz son zamanlarda İhsan çok ciddi bir yükselişi var.
ikidir Best of'a çıkıyor, kazanıyor.
Evet.
İkidir Best of'a çıkıyor, kazanıyor. Perviz'i ayrıca tebrik ediyoruz. Ya ben böyle yeni isimlerin Best of'larda olmasına çok mutlu oluyorum. Ee, ama şimdi gönüllü takımını nerede eleştireceğim? Bir, Hikmet Tuğsuz. Bugün oynamış ikide iki. Anıl oynamış ikide sıfır. Anıl kimlerle oynamış? İyi rakiplerle oynamış. Bir Perviz'e yenilmiş.
Ee, bir de Bora yenilmiş. Neredeyse ikisi de best of'a çıkan yarışmacı. Yine Anıl'ı orada niye deniyorsunuz? Yani şart mı? Ne açıklama? Anıl biraz daha hızlı. Ya öyle bir parkur izliyoruz ki zaten parkuru bitiriyorlar. otuz beş saniyede atış bitiyor üç buçuk dakikada. Çünkü önemli olan atış. beş tane atış var ve kolay atışlar değil. Önde gelmenin bazı yarışlarda avantajı vardır. Bazı yarışlarda hiç yoktur. O işte hiç olmayan yarışlardan biriydi bu akşam. Yani bugün parkura, o so, parkurun sonunda değil bir saniye, iki saniye, on saniye önce gelsen bence çok fazla etkisi olmayacak bir durum. Ve böyle bir durumda Anıl niye daha hızlıymış diye Hikmet. Hayır kardeşim, tamamen atışı iyi olan adamı alacaksınız orada. Orada atış kimin iyiyse, bu halkayı kim iyi atıyorsa onu deneyeceksiniz. ikide iki yapan bir adam dururken ikide sıfır yapan bir adamı oyuna sokmak ki oyuna soktukları adam yine kaybetti. Anıl yine kaybetti. Ben burada Hikmet'in alçak gönüllülüğünü ayrıca tebrik ediyorum. Bazen diyoruz ya, büyürken de o alçak gönüllü mütevaziliğini koruman lazım. Hikmet bize onu gösterdi bu akşam. Çünkü ikide iki yapmış, itiraz etmiyor, olabilir diyor. Arkadaşına el veriyor ama yanlış karar. Günün sonunda kaybetselerdi çok daha büyük eleştirilere maruz kalırlardı. Ama şu an e, kazandıkları için tebrik ediyoruz. Yine de yanlış olduğunu düşünüyorum. Artı bir şey daha söyleyeceğim. Seda iyi oyuncu. Birkaç gündür Seda'yı eleştiriyoruz. Murat abi de Seda çok başarılı, çok başarılı değildi bence. Kazanan her zaman başarılıdır. Hayır değildir. Seda'ya bakıyorum ilk oyununda kaybetmiş. Ondan sonra iki kere Merve'yi yenmiş. Bence Sude ile beraber bu best of'ta çıkması gereken kişi kesinlikle Ayşe Yüksel'di. Ama Seda ilerleyen dakikalarda bir görüntü istemiştim yönetmenimizden. Sevgili Caner'den onu da isteyeceğim. O zaman yorumlayacağım ama Seda ne yaptı ne etti o best of'a girdi. Kazandı mı kazandı. Tebrik ediyorum ayrı. Ama bazen de işte nasıl diyoruz Perviz'i orada görmemiz lazım. Bora ikideki Batuhan da yapmıştı ama bak Bora'ya el vermiş o da.
Ha, bence gelsin görüntü İhsan. Konu açılmışken gelsin.
Gelsin mi?
Hemen yönetmenimiz Caner Sinan'dan rica edelim.
Ben de bir şey ekleyebilir miyim bu görüntüyle
Görüntü gelsin.
Lütfen.
alakalı?
Evet.
Yani ben şu cümleden sonra Best of'a çıkmasına açıkçası şaşırdım. Şimdi kazanabilirsin, kaybedebilirsin. Ama biz Seda'yı kaybettikten sonra şöyle cümleler duymadık mı? Arkadaşlar halka benim atışım değil zaten, bunu biliyorsunuz.
Ya bütün gece onu dinledim.
Halka bende yok. Şimdi halka bende yok. Yani sanki dünyaya gelirken,
Bak şu görüntüyü bu arada akıllarda tutalım. Bak hazırlanıyor.
evet yani ama bundan bir iki oyun önce kaybedebilirsin. Kaybettim arkadaşlar, özür bile dilemene gerek yok. Geçer bench'ine oturursun. Ama Seda kaybettiğinde ne oluyor? Benim halka atışım değil ya. Halka benim atışım değil arkadaşlar. Tamam Seda, halka senin atışın değil. Dünyaya gelirken halka atamaz e, şeyiyle doğmuşsun. Sanki öyle bir skill varmış da hani Seda'dan çıkarılmış gibi. O kadar üstüne bastırarak söyledi. E halka senin atışın değilse Seda, o zaman zorlamayacaksın.